Biriyle ilk karşılaştığında bir çekim hissediyorsan, bundan sonraki tüm hayatında o kişi olsun istiyorsan ve hatta onu bir yerden tanıyormuş gibi hissediyorsan bu sadece aşk, hoşlanma ya da bir enerji değil, biliyor musun? Bu bir tamamlanma anı. Bunun nedeni şu: senin adında veya soyadında eksik olan bir çakra harfin eğer karşındaki kişinin soyadında varsa onunla tamamlandığını, ona ihtiyacın olduğunu hissediyorsun. Çünkü bizim adımız ve soyadımız kaderimizi belirleyen titreşim kodu. Her harf bir çakrayı simgeler ve senin adında soyadında eksik olan bir çakra harfi karşındakinin soyadında varsa sen onu gördüğünde tamamlanmış hissediyorsun. Fakat biriyle tanıştın, hiçbir şey hissetmiyorsun. Çok iyi biri, her şeyde destek oluyor. Hatta dualarının beden bulmuş halini bulmuş gibisin fakat hiçbir şey hissetmiyorsun. İşte bunun nedeni tam olarak onun soyadının senin hiçbir eksiğini tamamlamıyor oluşu. Şimdi aşağıya hangi çakra hangi harflere karşılık geliyor bırakacağım. Sen de şimdi bak, hayatındaki erkek, hatta en iyi anlaştığın kız arkadaşının soyadının senin hangi çakranı tamamladığını yorumlarda bizimle paylaş.